Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Bugün The Callisto Protocol serisine başlıyoruz arkadaşlar. Jüpiter'in ölü uydusu olan Callisto'daki hapishaneden, yüksek güvenlikli hapishaneden kaçabilecek miyiz? Bunun ve Callisto'daki o hapishanedeki gizemi aydınlığa çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından da beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, çünkü bu Callisto Protocol serisini Twitch'ten oynayaraktan YouTube'a aktaracağım. Oradan da beni takip edip canlı yayınlara gelirsiniz. Çok sevindirirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan birinci bölüme başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Biraz giriş sekansında F P S'ler biraz yeri öptü. Dokularda bir bozulma var. Burada bir katliam olmuş. Kameradan bizi izleyen kim acaba? Fark ettik kamerayı. Ananı avradını. Ulan ilk baştan da böyle bir sekansa da korkmazsın be. Yeni haberler ne? Masker. Oğlum bu gerçekten inşallah olan bir şeydir yani. Bozulmamıştır oyun inşallah.
Shocking footage from Europa, a brazen attack by the Outer Way terrorist group, led by the notorious Danny Nakamura.
Uh, that's enough. We got a job to do.
This is Callisto Hangar Control to U J C Charon. You have cleared the security perimeter.
Roger, hangar control. Laying in course for Europa Station.
Hmm, uzaydayız. Dünyaya bir virüs yayılmış.
You got something to say? You're gonna keep flicking that thing all day.
I was watching that.
It's our last run, Max. And I'm done talking about it.
Then what do you want me to say?
How about thank you? Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives.
Well, I guess you got it all figured out.
Oh, I guess so.
Come on, man, what is this? Huh? Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security.
It's a prison moon, Max. They take their security pretty serious.
And what about the attacks? Huh? How do you explain that?
What, by the Outer Way? They've been hitting targets all over the sector for the past six months.
We got a yellow light in the cargo hold.
That's probably nothing.
Well, it's still worth checking out.
You shouldn't worry so much, you know? You live longer.
Hadi gidelim bakalım.
Port and starboard sensors are both showing errors. Uh, go check them out.
I'm going, I'm going.
Buradaki kapıyı açtık. Benim yatak odamız. Burayı açalım bakalım neyi var. Şunları al abi. Demek ki lazım olacak. Burada bir şeyimiz var mı? Şöyle, ha, şurada bir şey var. Şöyle bir lootlanacak şeyler varsa lootlayalım. Yani sonra kesinlikle bize lazım olacak. Bu bana nereyi kontrol et dedi bu arada? Ben orayı kaçırdım. Peki şuradan, ha, diğer taraf kapalı. Şuradan ineceğiz o zaman. Yalnız atmosfer çok güzel duruyor be. Işıklandırmalar falan. Tabi R T X de açık.
Come on, Max. You gotta stack these right.
Ee, ha şöyle zıpla. E ile mi zıplıyoruz? Space'e niye atamamışlar bunu acaba?
This better be worth the trouble. I should check out the rest of the ship.
Tamam, bunlar sakin. Burayı bir kontrol edelim. R T X açık olduğu için herhalde var ya ışıklandırma. Ana. Oğlum buna da korkma be.
Son of a bitch. I guess I'll check the other side.
Işıklandırmalar çok güzel duruyor ya. Ortam, ortam efsane. De buradan herhangi bir uzaylı inşallah zıplamaz üstüme. Buraya çıkmayacak mıyım? Buraya mı? Yalnız e, müzik değişti hocam. E, Oğlum demin de bastım. Niye zıplamadı ya? F P S gene düştü. Oyunun ilk sefaları olduğu için herhalde F P S, yani optimizasyon sıkıntısı olması normal. Yanlış yere gittik. Aa, yanlış burası.
Max, we got trouble.
What's up?
We've been boarded.
Oh, shit. The Outer Way?
Yeah, I'm guessing.
All right. All right, well, you get your ass back up here. And watch your back.
Burayı kapatamıyoruz mu?
You know, it could be anywhere.
Return to checkpoint. Tamam. Geri dönme kontrolü. Evet. Yine F P S yerlerde. Eğilme sekansı olduğuna göre burada bir şey var dedim. Varmış. Yani sonraki gelecek patchlerde büyük ihtimalle düzeltecekler bu optimizasyon sıkıntısını. İnşallah erken gelir.
Dampening field still in effect.
Not for long. What do they want?
How should I know?
Bunlar bizim gemimizde ne arıyor ya?
Anything?
Nothing yet.
Almost out of time.
Şurada birini alt etsek. Silahını alsak.
There he is! Max! They're heading for the bridge!
What are you gonna do?
Whatever I have to.
Aa, orayı açtılar komple. Çok iyi. Hadi bakalım görüşürüz.
What are you doing? No! Shit!
Warning. Explosive decompression.
I'm losing control. Just hold on! I'm on my way!
Ne yaptın be bacım? Ne yaptın be? Hadi hadi hadi.
Warning.
Bak bak buralarda F P S yerlere düşüyor.
Jacob, get up here!
Abi biraz da kaydın etkisi de var. Daha doğrusu yayının. Yayındayız şu an. Şuraya şuraya şuraya.
Warning.
Hadi dayan dayan.
The ship's caught in the moon's gravity! We're being pulled in!
Kardeşim bir yardım etsen be. Bir yardım eli uzatsan be. Hayır da biz nasıl nefes alıyoruz lan içeriye uzay şeyi girmesine rağmen? Şu kapıları kapatsanız.
Transfer flight control to my station!
Transferring flight control! This is bad, Jacob!
Mayday, mayday, mayday! This is U J C Charon! Returning to Callisto! Requesting emergency clearance!
Negative, U J C Charon, you are not authorized for re-entry.
Sorry, but I got no choice.
You're coming in hot!
Boost the antigravs!
Already at maximum! We're not gonna make it!
Yes, we are! Watch out! Hold on! Brace for impact!
Aa, güzel bir düşüştü.
I made it. Uh, I told you not...
Başardık ha.
I told you not to worry.
Sana endişelenme demiştim. Falan tarzında bir şey dedi. Maalesef İngilizcem o kadar iyi değil. Max öldü mü lan yoksa?
Max. Hang on, buddy, I'm coming.
Dayan dostum, geliyorum. Oo, çok kötü yaralanmış bu.
Hey. Oh.
Chico.
Ananı avradını.
Oh, I didn't you.
Oğlum ne olmuş lan?
Listen.
Hey, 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 come on. Come on.
God damn. Öldü. Jacob Max'in anısı hatırına o çakma alman lazım. Aha. Kim geliyor lan?
One life sign detected.
Security bir de ha. Bir tane yaşayan algılandı.
Continuing search.
Aramaya devam ediliyor.
Black Iron Security! You the pilot?
Yeah.
And him?
He's gone.
Then we'll just need the one. Okay, uh... get you out of here. Manifest says you were running cargo out of the hangar. Don't get many of you freelancers out here.
I was just doing my job.
Don't I know it?
It's the first ship I ever lost. We were boarded by...
Aha da bu şerefsiz.
Her! She's the one who... Hey!
Cool your jets, cargo jockey. You do your job. You let me do mine, all right? Sir. Yes, sir? Whatever you say. Grab him, too.
Oğlum biz niye yakalandık? Biz ne alaka?
Hey! I didn't do anything!
Callisto. The Callisto Protocol. Ben niye Ruslar gibi telaffuz ettim lan bir anda? Outbreak.
What the fuck are you looking at?
Quiet.
Huh?
Way too late for this shit. Okay, uh, inmates do not speak unless they are spoken to.
There's been a mistake. My name is Jacob Lee. I'm not an inmate.
You were inmate five three two dash five two one. You address me as Captain Ferris.
What? No, no, no. I'm just a cargo pilot. I was attacked by the Outer Way, by her. She crashed my ship and she killed my first officer.
I don't care. Warden's orders. Oh, you're the devil.
Birinci memuru öldürdü mü?
Choice. Every choice in your life has led you here.
Bu seçimler ne? Yaşamın
To this moment. To this place. The only place where you truly belong. To find the one thing that has always been missing. A purpose for your meaningless life. This is Warden Cole, and together we will find that purpose. Welcome to Black Iron Prison.
I just love that last part. Gives me chills every time. <clears throat> End of the line, get up. Inmates, I gave you a direct order.
This is not right. I don't belong here.
Listen. You know they call Callisto the dead moon.
ölü ay.
Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. I mean, shit. As far as anyone else is concerned, you are dead. It's time you moved on. Because you're crossing over to a new kingdom.
No.
My kingdom. So whatever it is you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands.
Oo, ne güzel silahmış lan öyle.
Surprise, dead man.
Hadi gidelim hocam. Tamam.
Okay.
Senin dediğin her şeyi yapacağım.
Grab her. Let's go.
You are now entering Black Iron Prison, a division of U J C Corrections. Proceed immediately to new inmate processing.
No. Hey! Stop it!
Bize bir şey mi yapacaklar lan burada?
Hey! Wait! Wait! No! No, you got it!
Inmate five three two dash five two one. Doctor Caitlin Mahler, and as per Article four one two of the U J C Penal Code, you will now be fitted with a core device.
Denek olduk anasını satayım.
But doctor, he's not in the system. We don't know if...
Just prep the device.
What device? What device? That device? No! No! You're a goddamn doctor!
Yes, and I intend to faithfully execute my responsibilities.
Stop!
Try not to move, it'll only make things worse.
Evet, barkodlandık kardeşim. Artık bir ürün etiketine sahibiz.
Doctor, he's flatlining.
Injector.
Lan yoksa bizim yaşam şeyimiz mi olacak? Sağlık çubuğumuz, durum çubuğu falan tarzı bir şeyimiz mi olacak acaba? Geri deri mi dikmişler lan oraya? Explore the cell. Burada alacağım bir şey var mı benim? Yani İngilizcem olmuş olsa veyahut oyun Türkçe olsa ne güzel olurdu be. Buradan çıkacağız ama nasıl çıkacağız? O küp neymiş? Oyunun ilk baştaki açılış sekansında da gördük. Çocuğun elindeydi. Max?
Attention. All security personnel report to the main cell block.
Eee tamam gözüküyor.
This is not a drill. Please, remain calm.
Tamam, korkuya gerek yok mu?
There is nothing.
Oğlum dışarıda ne olmuş? Kıyamet kopuyor.
What the hell? Something's...
Kan gövdeyi götürmüş lan. Bu bir test mi lan yoksa? Bir şey var mı lan bu içeride alabileceğim? Kesin var ya şu boynumuzdaki bizim sağlık şeyimiz.
Oh my God.
Escape, kaç. Kaçalım abi. Buralara girebiliyor muyum? İçeride biri var mı?
Warning. Warning. Warning.
Bura kilitli. Almışsın be security. Ama bura neden böyle bir patladı, ben onu anlamadım. Anlamak istiyorum yani.
Warning. Warning. Warning.
Orada ne var lan? Tamam hadi seni de kurtaralım gel.
Bruv, what the fuck is going on?
I don't know what the hell's going on.
Bak F P S gene yerlere düştü.
My ship crashed, I got thrown in here, and then I woke up to this.
Şu an yirmi F P S.
Well, look, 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 look. You're that pilot they just brought in, yeah?
Hı, düzeldi.
Yeah, well, look, I've been in here half my life. I know this place. I've got a plan to get out.
Optimizasyon muhabbetini hemen çözmeleri lazım ya.
If you help me out of this cell, I'll help you, yeah?
Ben de üç bin altmış Ti olmasına rağmen sıkıntı içerisindeyim.
Look, you can use this to get inside the control room across that bridge. You can open my cell from there. Name's Elias, by the way.
Jacob.
Don't lose it, Jacob. I just save your life.
Ha, bu adamı kurtarmak için şey yapacağız.
Don't leave me hanging.
Tamam. Burayı aç abi. Lan bir anda kapansa arada pres olsak var ya. Yer yer var ya, F P S çok kötü oluyor ya. Yani videodan da zaten belli oluyordur. Bir yaratık sesleri geliyordu ya. Şurada ne oluyor abi? Herkes kaçmaya çalışıyor ama bu yaratık sesi nereden geliyor? Aç abi. Bak optimizasyon muhabbetini algılamıyor da. E bunlar birbirini öldürüyor. Ananı avradını. Kardeşim şöyle kaçıl abi. Şöyle kaçıl, dodge yapalım. Ver bakalım o levyeyi bana. Bak burada F P S on dörde düştü. Ya bu sahneyi doğru düzgün bir F P S'le oynamamız lazımdı ya. Kardeşim sen bana vurmadan önce düşünecektin. Haydi görüşürüz. Şu akıcılıkta oynamak gerekirdi bu sahneyi. Bu ne lan?
Dodge atamadım lan ben. Niye dodge atamadım?
What the fuck was that?
Bu da neydi harbiden de? Bak klavye nerede? Nereye bastı?
That should do it.
Bütün her şeyi, kapıları açtık. Çok güzel. Alice'ın yanına dön. Tamam, gidelim.
Jacob, over here! This gate's no good. The console's not responding.
Buradayım Jacob ha.
Back there, I just saw something. It attacked me and it, it didn't seem human.
Orada değişik birisi vardı var ya, adamları çok kötü öldürüyordu hacı.
What are you on about? I know what I saw. Look, this place can mess with your head.
Bence sen olduğun yerde kal, hiçbir yere gitme.
This is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. You see that watchtower?
Yeah.
That's our first stop. Meet me there.
How?
Elevator's that way. Take it up to the next level. I'll be in touch.
Got it.
Tamam, bir sonraki şeyde görüşürüz dedi. Tamam. Görüşelim abi. Evet, asansörü bul. Asansörü bul. As- onda sıkıntı yok da. Dodge atamıyorum ben ya. Oğlum sakin lan. Şuradan gideceğiz.
Jacob, can you hear me?
Yeah. How?
Enable two-way comms with your port. You know, you pick up a few tricks when you've been here as long as I have. Right. I see you made it to the lift. Just take it down and find the elevator on that level.
Abi şu F P S'te oynasak işte ne güzel olur ya. Şu optimizasyonu çözün be bir an önce. Acaba o mahkumlar neyce? Ananı avradını. Neredesin lan sen? Nereye göre dodge atacağız biz ya? Mesela şöyle ha. Soldan vurduğu zaman A'ya basıp dodge atacağız. Sağdan vurduğu zaman da D'ye. Tamam. Şurada bir şey var mı? Sağlık mı bu da?
Warning. Warning. Warning.
Tamam, enjektör aldık. Sağlık enjektörü. Onu nasıl kullanacağız?
Alert. Security systems offline. Remain in your cell.
Please mobilize immediately.
Aynen bak, ensemizdeki bizim sağlık e, göstergemizmiş.
Elias, something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up.
Bir şeyler yanlış gidiyor ha.
That means you're headed to solitary. You can still reach the watchtower. Just have to go the long way. Just be careful. They keep the real crazies down there.
Tamam, dikkatli olalım. Burası ne lan? Madene mi indik biz? Ne oluyor oğlum? Oyunun atmosferi çok güzel ama şu optimizasyon öldürüyor beni ya. Jacob.
Jacob.
Ne kimsin lan? Enerji. Burada kesin bir yaratık çıkacak karşımıza. Hadi Jacob, hadi. Şurada bir şey var mı abi? Varmış can. Çok güzel. Burası da özel güvenlikli şeyler mi? Bak buralar açık bıraktıklarına göre kesin bir şeyler var. Ee, hiçbir şey yok. Resmen var ya, lootçularla dalga geçmiş adamla yapımcı ya. Aha Maranza. Kardeşim merhaba, ananı avradını. Oğlum şurada jumpscare'le geliyorlar sonra da. Düştü mü, biri mi kaptı onu? Koşa koşa gidelim ya. Oradan şurada bir şey var. Callisto Credit. Vay, o ne işe yarıyor acaba? O zaman bir şeyleri upgrade etme gibi muhabbeti var. Arkadan mı geliyor, önde mi? Abi açma o zaman Jacob kapıyı be. Geç içeriye otur be. Ben buranın hikayesini anlamadım şu an. Burası neden bu duruma düştü? Bir patlama mı gerçekleşti? Bu mahkumlar mı kaçtı?
Oh shit, bro. One of my mates.
Yanlışlıkla ben mi atladım acaba? Yoksa sonra mı ileriki yerlerde mi anlatacak?
I've known him forever. It was... It was this, this thing. It attacked me.
Sağda ne var?
You hurt?
No. No, but I, I had to kill him. Kill... Kill it.
Tamam abi, elli de Callisto Protocol.
What the fuck is going on?
Diyorum dostum dayan. O neydi? Orada bir şey parladı bir anda geçerken. Şuradan bir şey geliyor gibime geliyor ya.